Güzel günlerimiz vardı, güneşin denizin yazın getirdiği. Aşklar rengi senden aldı, yaşam benden bizimle canlıydı dünya. Bahçe bendim hüzünlü yaz, sen ince bir yasemin kapı önünde. Kokun bir senden bana bir benden sana, açık kapıyla birlikte. Aşkın beyaz kızısın, mutlu yıldızı, hüzünlü gökyüzünü. Yaz sevdası Yasemin, her yaz bitiminde rüzgar, sevgi gidince çağırır soğukları. Bahçeleri uzun kışlardan koruyan senin kokundur Yasemin. Yaz sevdası Yasemin, her yaz bitiminde rüzgar, sevgi gidince çağırır soğukları. Bahçeleri uzun kışlardan koruyan senin kokundur Yasemin.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Burada olmak, bu kadar güzel bir yerde birlikte olabilmek ne kadar büyük bir keyif. Siz de iyi ki geldiniz, bize katıldınız. Biz de iyi ki geldik, burada buluştuk. Benim ismim Meltem, soy ismim Ege. Buralıyım ben de. Biz çocukluğumuzdan beri Kuşadası'na geliyoruz. O yüzden bu kalede olmak ve bu kalede bir konser verebilmek bambaşka bir zevk benim için. Devam etmeden önce birkaç teşekkürde bulunmak istiyorum. Bir kere Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e çok teşekkür etmek istiyoruz. Böyle bir konsere imkan verdiği için. KUSAV Yönetim Kurulu Başkanı Levent Köylü'ye çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu zamanda müzik her zaman önemli ama her zaman daha da güçlenerek bir önem kazanıyor. Böyle konserlerde buluşabilmek, hele bu kadar süre evde oturduktan sonra böyle bir konser, açık hava ne kadar güzel. Siz de iyi ki geldiniz, iyi ki buradayız.
There will be many other nights like this, and I'll be standing here with someone new. There will be other songs to sing, another fall and another spring, but there will never be another you. There will be many Other lips that I may kiss, but they won't thrill me like yours used to do. Yes, I may dream a million dreams, but how can they come true if there will never ever be another you? Still not know. Now this new note is the consequence of the one we've just been through. Is about to be the unavoidable consequence of you. There's so many people who can talk and talk and talk and just say nothing or nearly nothing. I have used up all the notes I know, and at the end I come to nothing or nearly nothing. So I come back to this first note as I must come back to you.
Evet, Kuşadası Belediyesi ve KUSAV Vakfı'nın birlikte gerçekleştirdiği Güvercinada dinletilerini bugün 9.sunu sizinle birlikte yaptık. Biz sanatçıya elimizden geldiği kadar hem Kuşadası Belediyesi hem vakfımız olarak yardımcı olmaya, destek olmaya çalıştık 2 senedir bu kötü günlerde. Sizler de bize bu güzel ziyafetlerle bu günleri yaşatır kıldınız.
Teşekkürler bizimle kutladığınız için. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi geceler buradan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.